Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda e, döngülerden bahsedeceğiz. Bir de listelere ufaktan bir giriş yapacağız. E, peki nedir bu döngüler ve listeler? Kısaca bahsetmek gerekirse döngüler, e, biz bir ona dönme sayısı veririz. E, kaç defa döneceksin deriz ve içerisinde bir işlem veririz. E, verdiğimiz sayı kadar o işlemi yapar döngüler. En kısa anlatımıyla böyle olabilir. Peki liste nedir? Liste e, açıkçası bir listedir. Yani mesela e, nedir bu? Sayılardan oluşan bir liste verirsiniz ve siz bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye sıralayabilirsiniz. Peki ne için kullanılır bu? E, tek tek değişken vererek yapılabilir mi? E, evet yapılabilir. Fakat e, açıkçası amele işidir bu. Mesela yüz de, e, elemanlı bir listeniz olabilir. Bunun için tek tek e, değişken vermek açıkçası çok zorlu olacaktır. İşte e, A bir, A iki, A iki ve A üç diye gitmez böyle kesinlikle. Bu yüzden listeleri kullanırız. Başlayalım ufaktan. Ee, ilk başta döngülerden başlamayayım. Listelerden başlayalım. Listenin yazımı Dart dilinde şu şekilde. Ee, L'si büyük olacak şekilde liste yazıyoruz ve buraya listenin ismini veriyoruz. Ben bunun ismi mylist diyeceğim ve daha sonra eşittir diyorum. Daha sonra bir tane köşeli parantez açıp kapatıyorum ve listenin içerisine e, ne vermek istiyorsam onu yazacağım. Mesela ben sayılardan oluşan bir liste olsun istiyorum ve sadece as, e, asal sayılar, hepsi olmayacak fakat birkaç tane yazacağım ben. iki, üç, beş, yedi, e, daha sonra ne gelir? on bir gelir, on üç gelir. E, başka bir tane daha yazalım. on yedi, on dokuz. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şimdi ben bu listenin e, elemanları teker teker yazdırmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Döngü kullanacağım. Bizim üç tane döngü ismimiz var. Bunlardan birincisi ismi for, ikincisi ismi while, üçüncüsünün ismi, e, ismi ise for each. Bu üç en çok kullanılan e, döngü tipleridir. Sırayla teker teker e, bu e, döngüleri göstereceğim. For'un yazılımı şu şekilde. For yazarım e, ve bir tane parantez açar kapatırım. Daha sonrasında e, nasıl döneceğini belirtmem gerekiyor. Dönmesini kontrol et, etmek için de bir tane değişken belirlerim ben. Bu ne nedir? Int i. Her yerde e, int i eş şekilde belirtilir. Döngümün indeksini belirtir bu. Ve e, sıfırdan başlatacağım ben bunu. Int i eşittir sıfır dedim. Daha sonra kaça kadar dönmesini istiyorum ben. Ee, mesela burada kaç tane var? üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz yazdım. Bir tane daha noktalı virgül koydum. Ve daha sonra nasıl artması gerektiğini yazıyorum ben. İ artı artı, yani birer birer artsın dedim. Fakat ben buraya e, gelip eksi eksi yazsaydım tabii ki azalarak gidecekti. O da bizim e, yazacağımız programı bozacaktı. İkişer ikişer, üçer üçer de atlatabiliriz tabii ki de. Onu nasıl yaparız mesela? İ eşittir i artı iki dersek mesela ikişer ikişer gider bu.
Tamamdır. Kalsın bu böyle. Bu şekilde bıraktım. Daha sonra my list dedim. Tabii ben bunu yazdırmak istiyorum. Nasıl yazdıracağım? Print ile yazdıracaktım. Ve my list dedim. Köşeli parantez açtım ve i dedim. İ dediğim şey neydi? O an bulunduğum indeks idi. E, bu şekilde e, ve bu şu, o an bulunduğum indeks, e, şundan bahsedeyim. Bakın bu bir indeks, bu bir indeks. Araya koy, virgül koyduğum zaman bunlar birer indeks oluyor. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks e, diye gider bu şekilde. Fakat ilk başta dediğimi hatırlayın. Sıfırıncı indeksten başlıyor. Birden değil. Bu başlangıçta size çok büyük problem olabilir. Bunu unutmamak gerekir. Yani ben dedim ki burada mylist'in e, o an neyse o indeksin ekrana yazdırsın dedim. Sıfırdan başlayarak e, yedinci indekse kadar gidecek. Bakın yedi diyorum. sekiz demiyorum. Çünkü sekiz e, sıfırdan başlıyordu. Geldi zaten burada. iki, üç, dört, beş, yedi, e, on bir, on üç, on yedi, on dokuz şeklinde buraya yazdırdık buraya. Harika. Aynı işlemi ben e, başka diğer e, döngülerde de yapmak istiyorum. Bunu şimdilik yorum satırı yapıyorum. Hatta sileyim ya. Niye yorum satırı yaptım? Ya kalsın. Zararı olmaz. E, nerede yapacaktık? While'la yapacaktık. Şu şekilde. While'ın yazımını şu şekilde while yazıyorum ben buraya. Bir tane parantez açtım, kapattım. Bunu şimdi true yapacağım. Hata vermesi için. Ee, bu şekilde. While'ı kullanımı şu şekilde. Ee, bakın buraya bir tane true yazdım ben. True'nun olayı if'te hatırlarsak bir koşul veriyorduk biz buraya. Ve bu koşul gerçekleşene kadar while çalışmayı devam eder. Üsttekiyle aynı işlemi görmesi için ben buraya bir tane değişken tanımlayacağım. Int i eşittir sıfır diye. Ve daha sonra diyeceğim ki buraya e, i eşit eşit yedi olana kadar bu çalışsın diyorum. Daha sonra i'yi de burada birer arttırıyorum. Şu an for'la tamamen aynı işlevi görecektir bu. E, print dedim. My list i. Bu şekilde bıraktım, çalıştırdım. Yine aynı sonucu alacağız e, yüksek ihtimalle. E, evet, alamadık. Neden böyle oldu? Şu şekilde bir değişiklik yapalım. Tamamdır. Neden oldu? Çünkü burada kelime oyununa geldik açıkçası. Ee, bakın while ne demek? Can e anlamına gelir. Yani while az önce biz neydi? Şu şekildeydi. While yedi iken çalış, pardon, e, i yedi iken çalış anlamına getirdik biz burada. Ee, bu şekilde. Bunu da geçebiliriz şimdilik. Bunu da yorum satırı yapalım teker teker.
Fakat açıkçası hani bu işlev içerisinde bu işlev için kullanacaksak while kullanmak pek mantıklı değil. Hatta e, for kullanmak daha mantıklı. Fakat tam olarak bu işlevi kullanacaksak for each her zaman daha iyisi olacaktır. Peki for each nasıl yazıyoruz? My list diyoruz. Bakın burada my list. Öncelik vermek gerek. Bakın for yazdığım zaman zaten altta e, çıkması gerekiyor. Evet. Burada geldi. For each'i şu e, kullanacağız. Listeler için kullanabiliyoruz bu arada sadece for each'i. Bir liste oluşturduk. Nokta koyup for each yazıyoruz. Daha sonra şu şekilde yazıma geçiyoruz. Bir tane parantez açtım, kapattım. Ve onun içerisinde bir tane daha parantez açtım, kapattım. Buraya value yazıyoruz. Herhangi bir şey yazabiliriz buraya. Alt tire bile koyabiliriz gibi. Ama ben value yazacağım daha mantıklı olması için. Bir tane de ee, süslü parantez açtım, kapattım. En sonuna e, noktalı virgülümü koydum. Bunu aşağı indirdim. Şimdi benim yapacağım işlemler bu iki e, süslü parantez arasında olacaktır. Ne yapacağım ben? Ne yaptırmak istiyordum? My list, pardon. Şuradan ben value yazdırmak istiyorum. Çünkü bu işlev, e, bu for each biraz daha farklı. Gidiyor. E, bu kendi içerisinde dönüyor. Nasıl dönüyor bu? Bu e, o verdiğim listenin uzunluğunca dönüyor. Bakın ben buraya işte şuraya şu kadar dön vesaire demedim. Liste ne kadar uzunsa, burada kaç indeksli? yedi indeksliydi galiba. E, o kadar dönüyor ve o anki indeksi e, burada value diyoruz biz buna. Bunu yazdır dedim ben. Şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz üzere yazdı. Hani ev, bu e, ekrana yazdırma olayını kullanacaksak for each kullanmak daha mantıklı açıkçası. E, bu şekilde. Peki. Şöyle şu while'ı silelim. Şunu da silelim. Şuradaki yorum satırlarını kaldırdım. Şu şekilde bakın. Ee, tekrardan for'a geri döndük. Bunun üstüne biraz daha durmak istiyorum ben. Ee, şöyle bakın, ben buraya gittim, direkt olarak sekiz yazdım. Fakat bu e, list e, uzayabilir de kısalabilir de, ben bunu net olarak bilemem. Benim yazdığım kodumun her şekilde çalışmasını isterim ben. O yüzden ne yapacağım ben? Bakın e, benim bir şekilde bu listenin uzunluğuna erişmem lazım. Çok basit bir şekilde yapabilirim ben bunu. My listlerin sonuna nokta koyduğum zaman zaten buraya length geliyor bize. E, bu da ne demek? Benim listemin uzunluğunca dönsün demek oluyor şu an. Hatta direkt e, print my list nokta length dersem En başa e, çıkan benim listemin uzunluğu olacaktır. Bakın. En başta çıkan bu sekiz. E, benim listemin uzunluğu sekiz. Bu şekilde. Tabii e, listelerle yapabileceğimiz e, şeyler bu kadar sabit mi? Tabii ki de hayır. Listeler bizim her şeyimiz. Bakın nokta koydum. Burada bir sürü e, işlevi var açıkçası. Mesela şu for'u ben sileceğim şu an. Print my list nokta e, mesela first dersem ilk indeksini yazdıracaktır ekrana. Mesela iki isim ikiyi yazdı. Daha sonra last'ı da var bunun, tabii aynı e, son indeksini yazacaktır. Bakalım şöyle. E, açıkçası birçok şey var. E, yani bunlardan bahsetmek teker teker biraz zaman alacaktır. Mesela remove fonksiyonları var. E, remove, remove, remove last isimli. Remove dersem e, içerisindeki mesela remove şu şekilde direkt göstereyim. iki dersem ikinci e, bakar iki diye bir e, değişken var mı bu listenin içerisinde? E, varsa kaldırır, yoksa bir işlevi olmaz. Bu işlemi yarar. Bakın. Keşke silmeseydim. <laughs> My list nokta e, for dedim. For each for value print print value dedim. Tamam. Şuraya da bir tane noktalı virgül koyduk mu? ikiyi kaldırdığımızı hayal ediyorum ben şu an, bir sorun çıkmazsa. Bakın kaldırdı. Sonuç olarak da true'yu döndürdü. True ne demek? Ee, demek ki içerisinde iki diye bir değişken var. Ve ben bunu kaldırdım diyor. Fakat ben buraya gelip bakın on yazsaydım daha farklı olacaktı. Buraya false yazacaktı. Peki neden yazıyor? Hani e, ben çünkü bunu print içerisinde aldım. Fakat ben buraya gelip bunu kaldırırsam, bunu burada az önce unutmuşum çünkü. E, bakın kaldırdım. Herhangi bir şekilde true ya da false yazmayacak bana. Direkt var mı yok mu bakacak, geçecek. Bu şekilde. E, peki ben içerisindeki mesela son değişkenini kaldırmak istiyorum. Onun için buraya geleceğim. Remove e, last olması lazım. Direkt bunu bu şekilde çalıştıracağım ve bakın on dokuz yazmayacak ekrana. Gördüğünüz üzere yazmadı. Ee, bir de remove e, at var. Yani ben burada diyorum ki sallıyorum bana beşinci indeksi kaldır diyorum. Bakın beşinci indeks ne? sıfır, bir, iki, üç, dört e, karıştırdım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, on üç kaldırmasını bekliyorum ben burada. Bakalım on üç yazacak mı şimdi ekrana? Çalıştı ve on üç yazmadı. Evet, sadece kaldırabilir miyim? Ekleyemez, ekleyemez miyim? Tabii ki de ekleyebilirim. Nokta add derim ben buraya. Ve e, ne olsun? Bir sonraki asal neydi? on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Bunu da buraya e, yazdırdım. Bakın sonda yirmi üç eklenmiş olacak. Peki diyelim ki benim bir şekilde bu listeyi boşaltmak, e, temizlemek ihtiyacım oldu. Bunun için ne yapacağım? Clear yazacağım. Nokta clear ve tekrardan çalıştırıyorum ve ekrana hiçbir şey yazmayacak bu sefer de. Çalışsın. Evet, yazmadı hiçbir şey. Başka böyle e, temel kullanabileceğiniz bir şey var mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Element at var. E, bu da nedir? E, ben buraya bir indeks veririm. Ve bunu şu şekilde print ettirirsem eğer e, dördüncü indeksini yani on bir yazdırmasını bekliyorum şu an en başta. Daha sonra zaten listeye yazacak her seferinde yazdırdığımız için. Bakın on biri yazdırdı. Fakat bunun şu şekilden hiçbir farkı yok. Sadece biraz daha uzun yazımı. Bakın köşeli parantez açtım kapattım. Buraya dört yazdığım zaman element ile tamamen aynı işlevi görecektir bu burada. Gördüğünüz üzere değişiklik olmadı. Şöyle yine de tekrardan bir bakalım. Unuttuğumuz bir şey var mı? Ee, evet baktım baktım. Tamamdır, bu kadar. Ee, bu kadar değil tabii ki de, fakat temel olarak bunları bilsek yeterli. Peki listeler sadece de-, sayılardan mı oluşuyor? Hayır. Ben buraya list my string list yazarsam ben buraya e, tabii ki de istediğim şeyi verebilirim. Mesela hani isim, e, ben buraya programlama dillerini yazdırmak istesem mesela gider ben buraya C yazarım. E, C plus plus yazarım. Java yazarım gibi gibi ben buradaki sayıyı arttırabilirim. C Sharp yazarım gibi. E, aynı bu şekilde e, integer verdiğimiz gibi string de verebiliriz, double da verebiliriz veya farklı bir şey de verebiliriz. Bu problem olmayacaktır. Bize e, şu şekilde bir belirtme yapmadığımız sürece e, list istediği şekilde yönelebilir. Peki nasıl yöneltme yapabiliriz biz buna? Bakın e, şöyle bir tane e, sola bakan bir tane sağa bakan ok koydum ben buraya. Ve ben buraya gelip string yazarsam diyorum ki bu liste sadece string değerlerden oluşabilir diyorum. Bakın şu an bana hata vermedi. Fakat ben bunu gelip int yazdığım zaman, integer yazdığım zaman bana hata verecek. Hata da diyor ki abi e, sen bana integer vereceğim diyorsun ama e, string vermesin diyor kısacası. Fakat ben bunu kaldırırsam bu e, artık içerisinde ne varsa kabul ediyor. Böyle bir işleyişi var bunun. Az önce e, yaptığımız e, yazdırma işlemlerinin aynı, aynısını e, bu e, string listesiyle de yapabiliriz. Bakın buraya for yazdım, for each yazdım.
Print e, value yazdırıyorum. Şuraya bir tane noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Bir daha çalıştırdım. Bakın gördüğünüz üzere yazdı tabii ki de. Ee, bu videoluk bu kadar olsun diyelim. Bir sonraki videoda e, tekrardan devam edeceğiz Dart derslerimizi. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.